Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hmm,
İğne geçiriyorum şu an.
Türk.
Hello yazıyor.
Evet. Arkadaşlar bugün hmm, Roblox'ta bir tane oyun var. Şey, ha, adı Bebek Doktoru yazarsanız en başta zaten çıkar kesin. Aile var. Ne diyor la bu? Şuradaki de Hüseyin, ben doktor oldum. Seviye onum, hatta yirmi bir lan.
Ben de seviye beş. Pardon. He. Yo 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 yo.
İkiz sinekler. Yerimi kapmışlar. Bir dakika.
Ben şu an tam ekranda oynuyorum.
O değil de ben şimdi mücevher oldum.
Yo.
Selamünaleyküm yazacağım. Şöyle. S La Mon A Ü
Seni almak istiyorum. Kaçıracağım oğlum seni.
Selamünaleyküm. Hasan neyin ver? <laughs> Ya ayağım kırdım, nasıl kırdıysam.
Oh. Nasıl oluyor? Hayır, ben nasıl yaptım bunu?
Evet. Ayağımı kırdım, nasıl kırdıysam. Ayağımı kırdım diyorum sana. Burada bir düşerim, suç sana yazır ha.
Aa, ben niye düşüyorum? <laughs>
Resete bas.
Zaten öldüm.
Başka doktora. Havalar.
Do, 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 do.
Artist.
Aşıktan.
Havalar artist. Uçma. Hayvan.
Uuu, Hasan.
Baba. Bir doktor geçiririm.
Hı, beşinci seviyeyim.
Nereye götürüyorsun beni?
Aa, ölüyorum.
Nereye götürüyor acaba?
Hayatım seni aramakla geçti.
Lan?
Seni bekliyorum.
Ana! Lan?
Duruyorum.
Kan basıyorum.
Ee,
No. Le. No. Söyle no söyle. Ah, teşekkürler.
Selamünaleyküm gençler.
S. L. No.
Lan Hüseyin, security'ye gel, beni hapsetti. Çıkamıyorum da.
Security'ye.
Evet.
Kimsenin lanetledi oğlum.
Lanet de değil. Bak bana şunu ver. Aha.
Ona salgın atacağım.
Beni hapsetti la. Onu da hapsetti. Şuna bak sen.
Ablacığım benim.
Oğlum doktor hapsedilir mi lan?
Ben yatayım şuraya.
Evet, niye buradayız? Hüseyin bak buradayım. Security. Oha sen depresyon.
<laughs> Muayene olacağım.
Bir dakika arkadaşlar.
Aa, taktiğe bak lan.
Arkadaşlar birisi geldi beni kurtardı. Adam be.
Ya ben muayene oluyordum. Kemiğim kırıldı. Aa kolum.
Adamın dibi. Şimdi gideceğim onu yine rahatsız edeceğim. Adam adam. Gideceğim arkadaşlar, onu yine rahatsız edeceğim. Ee, gel bakayım. Ya o gelmemiş ya. Nerede bu ya? Şuna bak ya, gitti beni hapsetti. Hayvan oğlu hayvan.
Abla.
Ne kadar manyak.
Aa, Hasan.
<laughs> Gerizekalı lan bu.
<laughs>
<laughs> O sen misin?
Aa,
Ben dedim o başkası.
abla. Hasan. <laughs> Görüşüme bak. Bak.
Gördüm, çok mal gözüküyorsun.
Bak bak. Bak. <laughs> Tutmuş şey herkes. <laughs> Ölüyorum. Ölüyorum, totomu yakın. <laughs> Totom bir balon sümüğü kadar yakın. Oh. <laughs> Kafam. Kafam sallanıyor.
Bak kanka şuraya oturacaksın, tamam mı?
Tamam.
Aa!
<laughs>
Tamam, iğne, iğneden korkar mısın?
Evet. Evet. Evet.
İğne geliyor.
Evet.
Ama ilk önce şey, sünnet edeceğim seni.
Sünnet için geldim ben de.
He?
Evet.
O zaman niye sünnet? Bakayım tansiyonuna. Çok salak biriyim ben. Ehe, gerizekalıyım ben. Aşı! Sünnet aşısı! Aa! Ettim seni sünnet. Hadi gidebilirsin. Aa, dur ilk önce.
Kalkamıyorum.
<laughs> Bir dakika şöyle bir dakika ya, ben niye buraya gittim?
Ben canlı janitörüm ama benim mesleğim ne bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Gel kanka.
Evet.
Doktor olmuş. Küçücük.
Ee, bir şey diyeceğim.
Geldin mi? Sen?
Hayır çünkü sen benim yanıma gittin.
Evet, tamam da.
Aa teşekkürler. Sağ ol.
<laughs> Senin sünnet olduğunu biliyorlar. Söyledim herkese.
Aa, teşekkürler.
Kabul etsene.
Kabul et.
Sen kalmışsın burada. En iyisi bir leva'ya bas.
Kendimi resetleyeceğim. Kendimi resetleyeceğim reset.
Lavaya lava. Onu ben deniyorum. Sana ne?
Aa, öldüm ben.
<laughs> Sana ne? <laughs> Çalışacağım.
<laughs> Hayır.
<laughs>
Hayır, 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 Allah size bana yapma.
Oldu. Sünnet oldu. <laughs>
Zaten öldüm.
Tek sordum. Ver. Diyorum ya.
Diyor, diyor, diyor. Size fatura çıkarıyorum.
Niye lan?
Aa, sen benim sünnetim.
Sen bir gelir misin buraya? Bir dakika.
Ee, sen gelsen. Çünkü ben şeyim.
Yok yok ben bunu çalışacağım. İşte lavaya basman lazım.
Basım gitti.
Ne gelsene.
Şarjı kırk.
Aha sen gel.
Tabii ki de bu benim eski telefonum değil. Eskiden bir telefonum, bir kanalım vardı. Artık kapandı.
Kal orada. Hadi bay bay.
Hadi bay bay. Anca bulursun güvenliği. Ah.
Ne yazmış? Lan. Vay vay.
Para var bende, para var bende. Yaz yazıyorum.
Ne?
Hemşire, hemşire şeyini giydim ama ben.
Ne?
Selamünaleyküm. Pano tut.
Kurtarayım. Ne?
Hadi bay bay. Anca bulursun güvenliği.
Kurtarayım. Mi?
Geliyorum. Ben hemşire şey giydim kıyafeti.
Hemşire oldum. Çok iyi.
Bir dakika şunu çağırayım hele.
O, o, o.
Ya gelsene oğlum.
Kim?
Bir dakika.
O, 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 o.
Sen bir gel. Yok gelmezseniz gelmeyin. Ben de başkasını hapsederim. Dur bakalım.
Ben geliyorum.
Kal orada. Sen de gel.
Neredesin ya?
Bir dakika güvenlik.
Security yazıyor zaten.
Security değil. Evet oradayım.
Ee, polis bey.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ee?
Kal orada. <laughs>
<laughs> Bir daha seninle oyun oynamam ben.
Tamam tamam lan.
<laughs>
Gel.
Nasıl saklandı?
Resetledik seni yok. He. Hadi bay bay yazak. Hadi lan.
Ben yazmayacağım.
Gitsene. Ay söyle.
Şöyle araştıralım. Şimdi işeceğim. Şimdi işeceğim.
Bir dakika lan. Mal. Ha ha ha. Ha ha ha.
Hem acaba hangi kata gitsem?
Ya hapsettim. Hapsettim gitti be abi.
Arkadaşlar ben üçüncü kata ilk defa girdim.
Bakayım gidebilmiş.
Bebekler için. Vay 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 vay. Tamam, bebekleri eğlendirmek için kendime eşya almam lazım. Acaba ne alsam?
Kal orada abi.
Aynı Toast Gamer gibi konuştum.
Sen de gel abi.
Vay vay vay.
Sen de kal abi.
Vay.
He yine onu da hapsettim.
Vay vay. Vay vay vay.
Vay.
Vay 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 vay. Vay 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 vay.
Bir dakika.
Kendime bebek aldım biraz. Vay vay
S kaldılar. Hüseyin üç kişi hapsettim.
vay.
Seni de mi hapsetsem?
Vallahi. Gelmem.
Yok yok ben buna dedim. Lütfen gelmiyorsan gel be ya. Kaç kişi hapsettim ama ya. Sen de gel lan. Engelli gel. Hüseyin sen neredesin?
Ben çocuklar üçüncü kattayım. Çocuklara eğlendiriyorum.
Sen çıkar mısın?
Lollipop ister misiniz?
Oha hepsini basar.
Doktor hanım, lollipop.
Bunlar gitmiş mi? Gel buraya.
Birinci kata. Ay, ay, ay.
Gel kankam.
Hop. İyi, yanımda acım var ve sen de bir daha oynamam.
O sen miydin?
Evet.
<laughs> Pardon.
Yanımda acım var benim.
Yok ye. Şuna bak, kandıracağını sanıyor.
Yok. Sen nasıl peki security oldun?
Ha, ben, ben olmadım. Ben onları şeyle yapıyorum. Ben bak biliyorum kanka. Kurtarayım mı? Kurtarayım mı? No. <laughs> Kurtarayım mı kanka? Ha, gel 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 gel. Pabuç bıraktım.
O zaman sana
Sen kaçıncı kattasın be?
iki.
Anca pabuç bırakırım kanka. Şu masaları dağıtmam lazım. Gel bir gel. Gel. Gel kanka. Burada çocuk yok. Artık çocuğum.
Aha, nasıl oldun? Nasıl oldun?
Dur. Ben doktor
Nasıl oldun?
olacağım.
Ay e, ne olursun. Şimdi
Niye bırakıyorsun lan beni?
ben
Hadi bakayım. Ne oldu kanka?
ben küçük olmak istiyorum.
Sen gel. Aa, öldü kanka. Gel buraya. Ne? Hır hır hır.
Ben büyüyünce hemşire olacağım.
Uy, sen ne olacak mısın?
Biliyorum biliyorum. Hangi zaman?
Uy bebek.
Oo, bebek.
<laughs> Oğlum benim.
Baba. Baba.
Gerizekalı bebek.
Giderim bak.
Ne özür dilerim, pardon bebek. Bak bebek. Burası ben de bilmiyorum.
Pardon.
Ya bebek gel lan buraya.
Evet tamam.
Bebek burayı ben de bilmiyorum, tamam mı bebek?
Evet.
Burası X-Ray bebek. Tamam mı bebek?
Tamam.
Bak bebek burası da anamın mutfağı. Bak bak bebek. Lan bebek.
<laughs> Çocuk oldu. Bebeklikten çocukluğu var.
Öfgürük diye.
Özür dilerim.
Tutamıyorum seni.
Tamam bebek olacağım. Bebek oldum. Evet.